Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda da GÖKTANRI İNANCI üzerinde konuşacağız. İslamiyet öncesinde Türklerde görülen en önemli unsurlardan birisi olarak karşımıza çıkıyor. Yine kısaca açıklamaya çalışacağız. Şimdi gök tanrı, gök tengri, tanrılar değil, tengriler değil. Yani tanrı tek. Tanrı nerede? Gökte. Elde tutuluyor mu? Gözle görülüyor mu? Yani tanrı soyut. Bu ikisinden yola çıkıp üçüncü yorumumuzu yapıyoruz. Tanrı tekse ve soyutsa, diğer inançlarda, o ilkel inançlarda e, olduğu gibi ne yok? Putperestlik yoktur. Bununla birlikte dikkat edin, bakın Tanrı nerede? Gökte. Yani Tanrı nerede? Her yerde. Türklerin yaşam tarzı ne? Göçebe. Yani yaşam tarzıyla uyum gösteren bir inanç sistemleri var. Bunların yanı sıra başka ne gibi bu din konusunda başka ne gibi unsurlar var? Terminolojileri, terminoloji, terminolojisine baktığımızda uçmal, cennet, tamu, cehennem, yu töreni ölen kişinin ardından düzenlenir. Yu aşı yine ölen kişinin ardından düzenlenen yemek. Din adamı da neler olarak ifade edilir? Şaman, kam, baksı. Aynı zamanda kutsal objelere totem ya da ongun da denir ki Türkler bir yerde yaşam tarzını özdeşleştirdikleri kuvvetli, güçlü olmasından dolayı Türklerin en önemli e, e, ongunlarından birisi de nedir? Kurttur. Ki bunlar gök tanrı ya da inanç sistemiyle ilgili önemli noktalarımız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.